Herkese merhaba dostlarım. Medyanın sesi olarak sizlere son dakika haberlerini getirmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce sizlere sıkı bir MasterChef takipçisiyseniz kanalı takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Biliyorsunuz ki MasterChef'te artık anlık olarak sizlere son dakika haberlerini hızlı bir şekilde getiriyoruz. <clears throat> Ve elimizden geldiğince getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Son dakika bilgileriyle sizleri bilgilendireceğiz. Sizler tabii ki düşünce ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın bize. <clears throat> Yazdığınız her bir yorumda arkadaşlar sizlerin bizlere olan sevgisini görmüş olacağız. Bizler de sizler için elimizden geleni yapacağız. Hızlı bir şekilde videolarımıza getirmeye devam edeceğiz ifşalarımızı dostlarım. Tolga'nın elenmesiyle beraber siz değerli takipçilerimin yorumlardaki ifadelerini merak ediyorum. Lütfen düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun arkadaşlar.